Arkadaşlar merhaba, Nalan Yılmaz ben, Bilişim Teknolojileri Öğretmeniyim. WordPress serisinin bir uygulama videosunda sizlerle birlikteyiz. Sütunlar konusunu pekiştirmek amacıyla sütunlarla ilgili üçüncü uygulamayı gerçekleştireceğiz. Size bir önceki derste gösterdiğim üzere tekrardan size açıp göstermek istiyorum. Burada ekran görüntüleri içinde daha önce kesit almıştım. Çalışmayı sizinle gerçekleştirmeye çalışacağız. Birebir aynısı olmayacak ama mümkün olduğu kadar benzeştirmeye çalışacağız. Eee, şuradaki ifadeleri yani aynen yazmamıza gerek yok. Lorem ipsum'dan alırız. Önemli olan tasarımı gerçekleştirebilmek arkadaşlar. Yani yukarıya, e, fotoğrafları yatayda yapıştırabilmek ya da, e, işte mesajları altına alt başlıkla ve paragrafla yazabilmek, bir, e, e, satır içi görseli koyabilmek veya bir link koyabilmek. Bunları gerçekleştireceğiz sizinle. E, hazırsanız başlayalım. Ben herhangi bir, e, tasarım, tarayıcımı açıyorum ve, e, daha önce iş-, girmiştim sistemin içerisine W P Admin'den. E, nerede çalışıyorum? Sanal sunucuda çalışıyorum, lokal sunucuda çalışıyorum. Lokal sunucum açık. E, bunlarla ilgili, e, oynatma listelerimizin en başındaki ilk iki videoyu izlerseniz eğer, e, nasıl giriş yapıldığını, nasıl kurulduğunu daha iyi anlarsınız. Dışarıdan gelen izleyicilerim için söylüyorum. E, ve çalışmaya başlıyorum. Şimdi yeni bir yazı ekleyeceğim. Uygu-, üçüncü uygulama olacak sütunlarla ilgili. Dolayısıyla daha önce yaptığım uygulamanın başlığını bu kontrolcü herhangi bir şekilde hani görsel anlamda bir bozukluk olmasın, birbirini tamamlasın diye kopyalıyorum ve yeni uygulamamın başına yerleştiriyorum. Bu da üç olarak ele alınacak arkadaşlar. Yaptığım çalış, yapacağımız çalışmada arka zemin beyaz. Dolayısıyla tasarımımızın herhangi bir şekilde zemin rengini değiştirmeyeceğiz. Dolayısıyla ben buraya hemen bir, e, sütun ekleyerek başlıyorum arkadaşlar. Sütun ekliyorum. E, yan yana, e, üç tane, e, hücre vardı orada farkındaysanız. Şu anda yan yana üç tane hücreyi burada tıklayarak ekledim. E, tasarımın biraz da ım, ekranı şöyle söyleyeyim size, ne kadarlık alan kapladığını görmemiz için şimdilik, şimdilik sütunlarımızın zemin rengini arkadaşlar birazcık şöyle belirgin hale getireyim. Bu şekilde baştan çalıştığım zaman neyin nerede olduğunu, ne kadar yer kapladığını daha iyi anlayabiliyorum. Size de tavsiye ederim. Daha sonra gerekirse bu zemin rengini kaldıracağız zaten. Ee, ve normalde bakın bu çalışma kontrol S dediğimde acaba şeyi merak ediyorum, İçine hiçbir şey koymadan gösterecek mi kendini diye. Evet, normalde bu kadar bir alan kaplıyor ama ben ekranı birazcık daha yatayında hani fazla bir alan kaplamasını istediğim için sütunlarımı seçiyorum.
Ve, e, yukarıdaki pop-up menüden diyorum ki en fazla altı yüz yirmi piksel değil, iki yüz seksen piksel bir alan kapla diyorum. Tamam. Ben bunu, e, kaydettiğim zaman ve gönder gösterdiğim zaman bakın bin iki yüz seksen piksellik alan kaplamış oluyor. Demek ki bunun üstüne yapılandıracağım çalışmamı. Şimdi şurada üç tane fotoğraf var görüyorsunuz. Bu arada ben bu kesiti Udemy'den aldım. Ee, ve Udemy'den aldığımda ifade ediyorum. Herhangi bir sponsorluk bağlantım yok. Ee, taklit etme amacıyla da yapmıyoruz. Sadece bu çalışmayı biz uygulamamızda benzer nasıl bir şey yapabiliriz? Onu, e, baz alarak çalışıyoruz arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Şuradaki bakın yukarıda üç tane, bir, iki, üç tane resimden oluşan bir kolaj çalışması var. Kolaj çalışmalarının, e, göz kararı, yüksekliğini ve genişliğini ben altı yüze yüzmüş gibi ya da altı yüze işte seksenmiş gibi düşünerek baz aldım. Ve bu çalışmaları, bu çalışmaları arkadaşlar, e, şu şekilde Canva kullanarak hazırladım. Tamam. Canva kullanarak hazırladım. Mesela bir tanesi bu. Birine bunu koyacağım, yerleştireceğim. Tamam. Nasıl hazırladım? Size isterseniz video uzayacak ama basitçe onu da göstereyim arkadaşlar. Canva'ya girdim. Canva'ya girdim. Hatta şurada açık duruyor. Ondan sonra buradan dedim ki, hı, şimdi oturumu açsın. Kendisi otomatikman açılmasını bekliyorum. Ee, Canva ortamında bir gün ben size burayı da tanıtacak olan bir video çekmek istiyorum. Canva ortamında çok farklı içerikler, görseller oluşturabiliyorsunuz. Sunumlar, sunum, e, sunumlar, dokümanlar, sosyal medya argümanları, e, videolar, web siteleri gibi gibi daha birçok farklı tasarım deneyimleyebiliyorsunuz. Bakın infografik afişler, kolaj çalışmaları, masaüstü haz-, e, zihin haritaları, masaüstü duvar kağıtları, kapaklar, hatta bookmark bile hazırlayabiliyorsunuz. Takvimler, dergi kapakları, çalışma sayfaları, raporlar gibi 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 gibi. Bir sürü farklı inc-, girdiğiniz zaman incelersiniz, içerik ve argüman hazırlayabiliyorsunuz. Bunlardan istediğiniz olanı istediğinizi seçebilirsiniz. Ben şu anda kendime ait bir tasarım, özel boyutlu bir tasarım hazırlamak istediğimden tasarım oluştur diyorum. Özel boyutu seçiyorum. Daha önceden, heh, bakın mesela altı yüze yüz hazırlamışım. Aynı şekilde sizlerle altı yüze yüz piksel ebatlarında bir tasarım oluşturacağım. Tamam mı? Bakın otomatikman altı yüze yüze uyarlanabilecek olan benim karşıma tasarım şablonları geldi. Bu şablonlardan birini mi kullanmak istiyorsun diyor. Hayır, bu şablonlardan birini kullanabilirim ama belki kendime ait bir fotoğraf ekleyebilirim. O zaman bileşenlere girdim. Bana Canva'nın hazır verdiği, hazır verdiği şekiller, görseller, yapay zeka tasarımları hemen hazırlayabilirim. Çıkartmalar, fotoğraflar, videolar, ses dosyaları, tablolar, grafiklerden yararlanabilirim arkadaşlar ya da farklı koleksiyonlardan. Ben burada bana verdiği hazır fotoğraflardan yararlanmak istiyorum. Bakın fotoğrafları getirdim buraya. Tamam mı? Son kullanılanlar da bunlarmış. Sihirli öneriler bunlarmış. Şöyle tümünü gördüğüm mesela. Tamam. Bunlardan, bunlardan mesela, mesela, mesela hangisini oluşturayım? Ha. Ama bunu çok küçük görürüm. Şöyle yan yana. Ee, şöyle bir şey oluşturayım. Tamam. Bakın. Bunu ben sağ tıklayıp görsel arka planı olarak ayarla dediğim zaman benim karşıma altı yüze yüz ebatlarında istediğim şekilde serbest kullanıma açık, hiçbir şekilde, e, şey rezervasyon ya da copyright hakkı olmayan, e, kullanılabilecek fotoğraflardan bir ne hazırladı? altı yüze yüz ebatında bir tasarım hazırladı. Ben bunu paylaş diyerek, paylaş diyerek indir butonuna tıklarsam eğer P N G formatında varsayılan olarak yüklüyor. İsterseniz aşağıdaki formatlardan birinde de yükleme yapabiliyorsunuz. Önerilen P N G, çünkü içeriye zaten bir fotoğraf koydum. E, video koymuş olsam burada önerileni M P dört olarak verecekti bana. P N G formatında. O şeyi bu, boyutu bu, değiştirmek istemiyorum. Şeffaf arka plan burada kullanmaya gerek yok. Çünkü altı yüze yüz ebadının tamamını fotoğrafla doldurduğum için arka planın boş kalmasına ihtiyacım yok. İndir dediğim zaman arkadaşlar oldu bitti gitti. Bakın biraz sonra indirecek, e, makinama indirdi. Görüyor musunuz? Bu çalışmayı makinamda artık görebiliyorum. Ben şimdi bunun için bir, iki, üç tane arkadaşlar fotoğraf indirmiştim. O zaman ne yapıyorum? Canva'yı şimdilik kapatıyorum ve diyorum ki, e, buraya üç tane fotoğraf koyacağım ya. Şu şeyi de çok seviyorum bu arada. Şununla çalışmayı. Bu üç fotoğrafı bir baştan koyayım buraya. Tamam mı? Üç sunuma geldim. Dedim ki bana görsel ekle. Ortam kitaplığımda var mı bakıyorum. Hayır, o altı yüz fotoğraflarım burada yok. Anca böyle şapşikler var işte burada. O zaman dosya yükle diyerek ben ne yapıyorum? Şimdi indirdiğim fotoğrafı bakın burada. bir, iki, üç. üç tane fotoğrafı alıyorum. Ortam kitaplığıma yüklüyorum. Tamam mı? Ekledikten sonra arkadaşlar, şimdi birincisi şu olsun. Seçtim, getirdim. Güzel. İkincisi, görsel ekliyorum. Ortam kitaplığında. Şu olsun. Ekledim. Güzel. Ve üçüncüsünü ekliyorum. Tamam mı? Bakın üç fotoğraf eklendi. üç fotoğraf eklendikten sonra normal şartlarda, e, kaydedildi ve ben bunu arkadaşlar bir ön izleme ekranında göreyim bakayım nasıl göreceğim. Evet, bu şekilde görüyorum. Mantıklı bir görüş. Bu arada şu görüntü sizi yanıltmasın. Ben bu görüntüyü oldukça zoomladım. Hani siz ekranda rahat görebilirsiniz. Cep telefonundan bağlananlar için özellikle diyorum. Hani normalde bu kadar da böyle kocaman gözükmüyor sayfada. Bu birazcık daha böyle daha küçük bir ekran görüntüsü şeklinde gözüküyor.
Resimler geldi. Şimdi altlarına resimlerin bakın bir alt başlık koymam gerekiyor. Tamam, siyah yazıyla bir alt başlık koymam gerekiyor. O zaman bunu aldım arkadaşlar. Ee, tasarım sayfama geliyorum. Belge özetime geliyorum. Yani benim component tree dediğim. Birinci sütunuma ne ekleyeceğim? Bir tane başlık ekleyeceğim. Bu başlığım herhangi bir başlık olabilir. Tamam mı? Başlık bir olsun. Başlık birimi H dört yapabilir miyim acaba? H dört yaptım. Peki bu H dört yaptığım başlığı ben yazı tipini değiştirebilir miyim? Değiştirebilirim. Geliyorum tipografisinden. Diyorum ki yazı tipi ailesini Inter'e çevir ve biraz da lütfen görünümü orta yapsam fena değil. Evet, güzel durdu. Peki, şimdi kontrol S yapıp bunun bana yansımasını görmek istiyorum. Nasıl yansıyor? Bu şekilde yansıdı. Güzel, fena değil. O şekilde kalsın arkadaşlar. Aynı şekilde ikinci sütunuma, ikincisi yani ikinci hücreme de bir tane başlık ekleyip başlık iki deyip bunun da e, bunun kaç yapmıştım? H dört yapmıştım tagini. Bunu da tagini H dört yaptıktan sonra aynı işlemleri ona da uyguluyorum. Yani diyorum ki e, yazı tipi ailesini Inter yap ve yazının yarı koyu yap. Sanırım yarı koyuydu. Diğeri de mi öyleydi acaba? Yazı tipi ortaymış pardon diğeri. Tamam, bunu da yarı koyu yapalım. Ne fark edecek? Aynı şekilde geldik buraya üçüncüye, e, üçüncü sütunuma gel diyorum. Burayı da yine aynı şekilde başlık ekle diyorum. Başlık üç diyorum. Özellikleri hızlı bir şekilde öncekilerde tekrar ettiğim için tekrar tekrar anlatmıyorum aynısını. Aileyi değiştiriyorum Inter olarak ve orta koyu, yarı koyu muydu, orta koyu muydu? Yarı koyu mu? Bakayım. Şuna geleyim. Neydi? Yarı koyuymuş bu da. O zaman yarı koyu olsun. Yarı koyu yapıyorum. Evet, başlıklar oluşturuldu. Şimdi alttaki yazıları oluşturacağız arkadaşlar. Ee, kaydedip ve Bir son halini göreyim ne durumda. Güzel. Kapladıkları alanları görebilmek amacıyla arka fonunu e, bej rengi yaptım. E, o yüzden e, o sizi yanıltmasın. Normalde beyaza çevireceğim onu. E, sonracığıma geldik altındaki ufak yazıları yazmaya. İngilizce bir şeyler seçebiliriz ya da Lorem'den her zaman yaptığım gibi hızlı tasarım yapmak istediğim zaman çok basit, e, hemen şöyle hmm, Ctrl C dedim ve geldik sütunumun üçüncü elemanına paragraf ekliyorum. Tamam, çok fazla mı oldu? Çok fazla oldu. Şurasını yine bir ben burada çok fazla oldu diyorum ama e, kay şeyde görelim. Şarja takıyorum arkadaşlar. Videoyu yarıda bırakmasın. Evet. Tamamdır. Ee, tasarımı tasarımı görmek istiyorum. Kaydedip şu şekilde geldi. Fena değil, güzel. Yazıyı biraz küçültmem gerekiyor. Ee, bu yazıyı biraz küçültmek için geldim. Şunu small yaparsam evet daha mantıklı bir hale geldi. Aynı şekilde arkadaşlar bakın aynısını aldım. Kaydediyorum. Ctrl C ile ee, ve şuraya yeni bir paragraf ekleyerek bunu da buradan, buradan, buradan aynı yazıyı, aynı yazıyı tekrar bu üçüncüye ekliyorum. Paragraf buradan alıyorum. Şurada da değişiklik yapalım. Bunda ne yapmıştım? Small'a çevirdim. Şunda da small'a çevireyim ve bunda da small'a çevireyim. Yazımın Ctrl S ile kaydedip çalışmamın nasıl görüldüğüne bir bakalım. Bu şekilde gözüküyor. Sonra orijinalinde aşağıda bakın e, şey paragraf içi e, ne yerleştirmiş? Fotoğraf yerleştirilmiş. Üç tane. Bunlar var. Bunlara benzer böyle bir iki tane e, ikonu ben de internetten indirdim. E, nelerin yanına? Paragrafların yanına e, ne yapacağız? Bir link bağlantısı vererek herhangi bir şey yazacağız oraya. Tamam mı? Buna benzer bir şey oluşturacağız. Bunun için ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Tabii ki pardon, komponent tree'mi açtıktan sonra bakın birinci sütunumun birinci sütunumun içinde alttakini kapatayım. Birinci sütunun altına yeni bir paragraf ekliyorum. Paragrafa önce ne ekleyeceğim? Bir tane satır içi görsel ekleyeceğim. Ama satır içi görselim burada gözükmüyor. Dosya yükle diyerek satır içi görseli şöyle bakın burada bir, iki, üç tane farklı satır içi görseli işaretledim. Birinci satır içi görselim şu olsun. Tamam, niye hiç içeriği hiç önemli değil. Tamam, bunu biraz küçültelim. Orijinal boyutuyla geldi. Şöyle e, otuz iki yaptığım zaman nasıl bir görüntü olacak otuz iki? Bu bile büyük oldu, değil mi? Ee, yirmi dört yapalım. Ah, üç yüz yirmi dört. yirmi dört. yirmi dört daha iyi oldu. Bunun yanına arkadaşlar bir metin ekleyeceğim. Bakın şu paragraftayım. Şu anda yukarıdaki değil, altındaki paragraftayım. Ee, bağlantı vereceğim. Tamam mı? Herhangi bir bağlantı linki veriyorum. Bu bağlantı linkini, bu bağlantı linkini daha küçük, yukarıdakini small olarak yapmıştık galiba. Evet, small'du. Biraz daha küçültebilmek amacıyla, e, bunu da small olarak ele alıp, e, acaba tipografinin görünümünden biraz daha küçültebilir miyim? İnce yaparsam evet, o daha küçük efekti verecek. Şimdi buraya, buraya bir bağlantı vereceğim. Tamam. Vereceğim bağlantı, herhangi bir yere bağlantı verebilirsiniz. Ee, nereye vereyim? w w w nokta wordpress nokta org sitesine bağlantı veriyorum. Başlarken, tamam mı? Şimdi aynısını sağında ve solunda içinde yapacağım. Ee, videoyu durduracağım bu noktada. Ee, bunları tamamladıktan sonra size en son halini göstereceğim arkadaşlar. Ee, o yüzden hani sizler de bu arada, e, durdurduğum noktada kendi uygulamanızı tamamlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrar selamlar. Ee, bu alttaki kısımları aynen yukarıda olduğu gibi tamamladım. Vaktinizi almamak adına çok uzatmamıştım. Ee, normalde bakın kaydettikten sonra bu şekilde görüyoruz. Tamam, çalışmamızı. E, resmimize benzerliğinin yanında tamamlamak amacıyla farkındaysanız hücrelerimizin kenarlarında ince gri çizgiler var. O gri çizgileri de oluşturmaya çalışalım sizlerle birlikte. Şimdi madem, e, artık kapladığı alanı görüyoruz, dolayısıyla, dolayısıyla artık, e, sütunlarımızın, e, kapladığı alanı gördüğümüz için arka plan rengini temizleyebiliriz. Tamam. Sonra birinci sütunumuza geldim. Birinci sütunumuzun arka planındaki kenarlıkların tamamının rengini şöyle açık bir gri yaparak ve kalınlığını da bir piksel yapıyorum. Tamam. Eğer yukarıdan aşağıdan olsun istemiyorsanız, yani sadece, e, sağdan soldan olsun istiyorsanız o zaman açıp bir taraftan ayarı kendiniz yapabilirsiniz. Ama kapatıp ben sağdan soldan bir piksel ve şöyle gri renkli bir, e, çizgi olsun istiyorum. Bu şekilde ikinci sütunuma da aynı özellikleri uygulayacağım. Geldim. Gri renkli. Rengi yukarıdan farklı bir renk skalasından da seçebilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde üçüncü sütunuma da geldim.
İsterseniz bakın şuradan farklı bir renk skalasından da seçim yapabilirsiniz. Fakat ben, pardon, dışarıya tıkladığım için öyle oldu. Fakat ben, e, şu tonu seçip bir tonda yapıyorum ve, e, uygulamamı, e, kaydedip son halini görmek istiyorum. Bu şekilde. Tamam. İstediğiniz gibi ayar yapabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Siz daha farklı yapma şansına sahipsiniz. Ee, mesela fotoğraflarımın kenarlarına, şimdi size baktığım zaman gördüğüm aklıma geldi. Fotoğraflarımın kenarlarına şöyle koyu gri bir piksel tonunda bir kenarlık, e, verebilirim arkadaşlar. Biraz daha belirgin hale gelmesini sağlayabilirim. Bazen dışarıdan baktığınız zaman da eksikleri daha kolay görebiliyorsunuz. Ve bunu da yaptıktan sonra tamamladım çalışmamı. Kaydediyorum. En son haline bakıyorum. Son derece basit bir çalışmaydı. Çeşitlendirilebilir, hayal gücünüze bağlı, renklendirilebilir bir çalışmaydı. Ee, bundan sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.